Bu kitabı yazmak da büyük cesaret ister Sayın İbrahim Bey. Yani hani herkes tamam konuşur söyler ama yazı hep kalır ya.
Şimdi
Ee, sizi o konuda tebrik ediyorum. Yani, yani yazmak, insanlar, biz bu kitabı, bu bir şiir kitabı değil, bir roman değil. Ee, bu kitap Türkiye'nin gerçekleri ve gerçekten öğrenmek istediğiniz her şeyi aslında bu kitapta öğrenebilirsiniz.
Türkiye'nin gerçekleri.
Ben kendi adıma öyle söyleyeyim. Birçok şeyi de öğrenmiş oldum.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Gülebaş. Şimdi bu kitap bizim biraz önce ifade ettiğim gibi hiçbir kurum ve kuruluşun desteğiyle çıkmış bir kitap değil. Sadece bireysel olarak toplumda gördüğüm şeyleri, analizleri, toplumun beklentilerini, toplumun isteklerini, taleplerini birleştirdim. Uzun da bir çalışma sonucu bu kitap ortaya çıktı. Bu kitapta şey yok yani menfaat, taraf, yani bu kitapta herhangi bir siyasi partinin tarafı olarak yazılmış bir kitap değil.
Yok.
Aksine bir siyasi parti gönlümde var. Yani yıllardır da o partinin üyesiyim, hala üyesiyim. Böyle olmama rağmen o parti eleştiri de var. Çünkü gazeteci objektif olmalı. Yani halkın beklentisini yansıtmalı ki o ona göre gardını alsın.